Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube abone kasma ve izlenme hilesini göstereceğim. Aslında hile değil bunlar. Sadece emek arkadaşlar. Hemen şöyle YouTube için Google Chrome'a giriyoruz. Ben bu linki size atacağım. Açıklamada olacak. Buradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. dört free ben kendi şeyimle yazdım. Ama ben şey yapmıyorum, kullanmıyorum. Sadece sizler için açtım. Coin kazana basıyorsunuz. YouTube izle coin kazan. Buradan geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Hemen tıklayalım. otuz saniye izliyoruz arkadaşlar. Böyle videolar niye atıyorsunuz? Çift ayna pal dişi kalkışında diyor. Bak işte. Ayağıyla vuruyor. Bu güvercinlerle alakalı <laughs> güvercin sevenlere gelsin o zaman. Öyle diyeyim. Hemen geçelim. Evet. kırk dokuz coin. Şöyle gelelim. yetmiş üç coin oldu. Gördüğünüz gibi. Hesap ekle diyoruz buradan. Hesap ekliyoruz. YouTube işte abone mi kasmak istiyorsunuz? İşte izlenme mi istiyorsunuz? Beğeni mi istiyorsunuz? Yorum mu istiyorsunuz? Burada hepsi var. Link kısaltım, hani para kazanma falan mevzusu var ya. O şekilde link de kısaltabilirsiniz. Instagram beğen, site trafik. Bunların hepsi mevcuttur. Şimdi mobil uygulama tarzında göstereyim ben size. Hemen şuna girelim. Aynı şekil. Burada da aynı ama burada içerikler daha az. Hemen şuradan ne diyelim? YouTube video izle altmış saniye, yirmi beş saniyelik video izleyelim. Abone olur musun güzel kardeşim? <laughs> Öyle yazmış. Evet. Keşke benim bilgisayarımda olsa da ben de bir C S G O çeksem ya. Seviyorum C S G O'yu. Hemen yirmi beş saniye. Gördüğünüz gibi yirmi beş saniye izlemek zorundasınız. Yoksa coin kazanamıyorsunuz. Tavsiye ederim arkadaşlar böyle uygulamayı. Hile falan aramayın yani. En azından YouTube kanalınıza falan giriş yapmak zorunda da kalmıyorsunuz. Hemen şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi altmış dokuz coin oldu. Buradan şöyle gelelim. Burada günlük tıklama nasılmış, orada nasılmış onu da göstereyim. Evet, günlük tıklama bonus, günlük bonus. Evet, kullanıldı, kullanıldı, kullanıldı.
Müsait olmam için kaç tıklama? dokuz yüz otuz beş tıklama yapmışım. Hmm. İşte V I P, V I P olunca şöyle inşallah vardır bir tane. YouTube izlenme var mı bakalım? Yok. İzlenmede yani sizi en, en üstte atıyor arkadaşlar. Şöyle var. Bakın şu, şurada sarı. Sarı renkte gördüğünüz gibi. Bak bu ikinci sırada, bu birinci sırada. Bak adamın toplam tıklaması beş yüz kırk bir, onun dört yüz doksan üç. Hemen şöyle gelelim. Video çek puan kazan şu şekilde buradan bin, e, bin jeton kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak burada yazıyor şartları. Başlıkları benzer olmalıdır. Abone kasmaları sitesi. Benzer başlıklar olmalıdır diyor. Video süresi en az bir dakika olmalıdır diyor. Açıklamada sitemizin falan filan bilmem ne. Böyle yapıp abone kasabilir. Videonuzu izlettirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde daha çok kolay. Ee, kolay değil aslında. Emek sarf ediyorsunuz sonuçta. Ee, yükselme şansınız var. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.